Hepinize merhaba arkadaşlar. Akinatör videosu çekeceğiz. Hadi başladık arkadaşlar. Karakterin kadın mı? Ben arkadaşlar Emine Kuyu diye bir YouTuber çekiyorum. Abonem. Onu bu arada henüz görmedim. Onu söyleyeceğim. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. YouTuber mı? Evet. Hayır. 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 15 yaşından büyük herhalde. Sanki sakal hayır. Diş teli kullanıyor mu? Hayır. Oyun videosu çekiyor mu? Evet. PUBG oyuncusu mu? Hayır. Roblox'a ilgisi var mı? Hayır. Karakter Minecraft mı? Hayır. Karakter Hayır. Karakter kız mı? Hayır. Ya bunu kaç kere sordun ha? Yeter! Ha, buraya bir soru yazmamış. Gerçek. Karakterin karakter. Ya ben gerçek adam. Bu alakası var mı? Fazla yok. Çok kısa eder mi? Ana bacı sövüyor bazen. Evet. Baldi Bek. Bak sen Baldi Bek'i nereden biliyorsun? Hayır tabii ki. Karakterin animasyon yapar mı? Hayır. Saçları uzun mu? Evet. Brawl Stars ilgisi var mı? Bazen oynuyor. Bir maske takıyor. Hayır. Dünya şampiyonu mu olmuştu? Hayır. Bak sen bunu nereden biliyorsun? Yeter! Onları sen bana. Evet ama abi. Hayır. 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 Senin Allah bin belanı versin. Rus bu, bilemedim. Devam edelim. Arkadaşlar ben bunu bilemedim. Emine Kuyu dedim. Hayır sağ ol. Ya reklamını sikeyim. Reklamını sikeyim. Çık yere kır kardeş, bu iş yarıyor. Bunu herkes. Geç kardeş. Ben hemen sana tekrar karakterin belki tabii. Sayesinde evet. Hayır. Minecraft videosu hayır. Oyun videosu mu? Evet. Hayır. Hayır. Evet.
Hayır. İşte hayır. Hayır. Başlıyoruz. Hayır. Seviyor mu? Evet. Gözlük karakterin bir yüklü mü? Hayır. Çok küfür eder mi? Bazen sever. 14. Sigara içmekte mi? Hayır. Tabii içmez. Brawl Stars'a ilgisi her maske takan mı? Hayır. Niye şapka almış? Hayır. Seni tanıyor mu? Yok bok. Futbol oynamayı sever mi? Nerede? Bilmiyorum. Yani bir oyun mu tanıtıyor? Evet. Karakterin oyun mu karakteri mi? Hayır. Futbol sever mi? Hayır. Brawl Stars oynuyor mu? Her gün. Daha önce olsa da hayır. Hayır. Siyah konuşuyor. Evet. Tabii. Emre Kuri'ni tanımıyor. Bu resmini var şurada. Bu.
Hey, Paycell'den enerjini tazeleyecek güzel bir haber var. Turkcell faturana yansıt ile Google Play'den 50 TL ve üzeri harcama yap, 50 TL hediye kazan.
Hadi de. Karakterin YouTuber mı? Bu arada 1 milyondur. Hayır. Granny çeker. Tabii Granny çeker. Bak nerede bildi bunlara? Aa, nereden bildi lan? Nereden bildi? Nereden bildi? Ya siktir git ya.
Bak vuracağım Yusuf, bak vuracağım bak.
Nereden bildi lan? Tanıyor tanıyor. Arkadaşlar bir tane videosu var. Beni artık şey tanımıyor diyordu. Akinatör ama tanıyormuş. Unutmadı. Evet. Evet, Grandeur tanıyor. Bir kere daha doğru. Tahmin karakter Oğlum nereden bildi lan? Şaştım kaldım. Şaştım kaldım. Buradan abime sesleniyorum. Emine Koy abi. Tanıyor abisini. Ondan sonra eğer Grandeur direkt sana söylüyor. Vallahi tanıyor. Tanıyor. Bu arada hemen abone olsun arkadaşlar.
Abone olmayanlar abone olsunlar, gitsin abone olsun. Hadi lan bir kere daha böyle. Bu sefer Enes Batur'u soracağım. Enes Batur acaba bilecek mi? Enes Batur değil lan bu. Acaba biliyorsa. Düşünüyorum. Kaiser bilemez. Kaiser bilemez. O zaman. Tamam arkadaşlar, kaç dakika oldu? 6 dakika. Biraz daha desin. Tekrar oynayalım. Bir şey düşüneyim. Tamam. Enes Batur. Kaiser olsun lan. Hayır, kadın değil. Evet. Ünlü şarkısı var mı? Hayır. Minecraft videolar çeker. Şarkılar büyük var mı? Evet. Çocuğu yok. Hiç etmez. Karakterin yabancı mı? Yabancı değil. Yabancı dediğine göre İngilizlerden mi? Onu diyor. Hayır, yabancı değil, Türk. Gözlüklü de değil. Kaiser Minecraft'ın değil. Roblox'la ilgisi yok. Yok. Zaten Kaiser. Evet. Hayır. Tarih yok. Çeker. Kaiser mi? Kaiser. Hayır. Serik var. Amına koyayım, sen nereden çıktın? Hayır. Aman ya. Zaten bildi. Ya her şey biliyor. Ama her şeyi adamı söylüyoruz biliyor. Arkadaşlar bir de akıllı çay bardağını deneyeceğiz. Akıllı çay bardağını deneyeceğiz. Kaiser'i bildi. Evet. Ünlü bir YouTuber arkadaşlar, 4 milyon abonesi var Kaiser abimizin de. Ok. Evet arkadaşlar, neyse bir küfür edecektim ama neyse şey de yükleyeceğiz. Bir dakika.
20 soruda biliyorum.
Arkadaşlar geri Akinator'u geçeceğim.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Ona Bartu Kertenkele soracağım.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şey.
Abimizi. Hadi başlayalım. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içinde
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
sığar mı bu şey? Bu şey.
Öyle öyle, öyle öyle.
Büyüklük olarak mikrodalganın fırındaki için sığar.
Sen dur, sen dur.
Fırında içine sığar mı bu bir şey? Ya araba soralım ya. Akinator'u da sorarız önce bir araba soracağız. Biz buna araba soruyoruz. Buna araba YouTuber değil, Akinator YouTuber'lar soracağız.
Tamam. Emin, hayır. İşte, ya ne olduğunu düşünsen. Silah.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Arkadaşlar bir dakika soruyorum. Arkadaşlar bana sordu. Bir şey içine konulur mu? Konulur mu? Evet, bir şey korunur. Ortalama mutfağa bulunabilir mi ya? Gerizekalı silah ortama bulunur mu?
Ha tamam yaklaştım.
Gerizekalı. Bir insana kolayca havaya kaldırabileceğim şu.
Vallahi senin kafada bir...
Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Metalden yapılır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastın mı? Ha basmadın mı daha?
Aa, böyle çok komikti. Neyse, onları sikim göze koy. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Evet. Ya pil ya elektrikle mi çalışır? Hayır. Ortam otomobilden mi daha büyük bir şey? Hayır. İnsan taşımak için kullanılan bir şey? Hayır. Yani de kendini savunmak için. Ortalama yatak. Aa, gerizekalı. Hayır tabii. Kapağı mı vardır? Hayır. Ayağımı vardır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle.
Ya,
Sen dur. Sen dur.
genellikle dört ayağım vardır bu şey. Hayır. Bir hediye olarak verilebilecek mi bu? Hayır. Yani böyle camdan yapılmış herhalde. Parçası var mıdır? Hayır. Genellikle bir sapı yok. Sap yok. Sap. Elma mı ki bu? Böyle. O senin belanı versin. Oturma odasında mevsi var.
Basacağın
Genellikle beyaz renkte mi yapılır? Yani bu beyaz renkte yapılır bazen. Evet. Beyaz renkte yapılır. Tamam, bana hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Bu şeyin deliği vardır evet, böyle sıkıyorsun ya. O delikti. Genellikle dört köşesi mi vardır bunun?
Bildim galiba. Den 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 den.
Ay.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Genellikle dört köşesi mi vardır bunun? Bu şeyin. Dört köşesi yuvarlak oluyor. Ama dört köşesi yok. Hayır. Bu şeyle oyun oynayabilir. No amına ona bir nasıl oynayacağız? Hayır tabi.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Arkadaşlar Ya. Ya ben bu orospu ne böyle? Tamam gönder.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Ben çay içmiyorum.
Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Tam tekrar oynayacağım ben.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Ya bunu kaç kere söyledim hata yaptım ha. Siktir. Türk bayağı güçlü arkadaşlar, bir dakika durun.
Bildim galiba. Den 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 den.
Bakamıyorum ki.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Arkadaşlar görün Türk bayağı. Bakın. Abi Türk oğlum. Amerikalıysan göre Amerikalı diyeceğiz. Kapat la kapat. İyi, hayır. Bir insanı kolayca havaya kaldırıp şimdi. Zor kaldıramaz. Bir şeyin içine bir şey konulur mu? Bir şeyin içine bir şey Ay köylü köylü geldiler. Köylü köyüne muhtaç. Hani bir şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Bir şey konarken tutman gerekir mi? Evet. Evet. Hayır. Ya sığmaz bence. Hayır. Birine hediye verecek misin? Hayır. Sivri ucum var mı? Genellikle sivri var da hayır diyelim ya. Camdan yapılmış herhangi parçası var mı? Ah lan, camdan yapılmış dürbün var ya, ben gerizekalıyım. Şey gelmez.
Bildim galiba.
Ortamı ortakta bulan bir şey hayır. Duvara tavana asılabilir bir şey mi? Yani silah dışarıya tavana bence asılabilir ya. Evet, tamirat ve tamir.
Ha tamam.
Tamam kullanılır.
Yaklaş.
Kullanılır mesela, sapı yok.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Allah bu beni deli edecek. Bak kaç kere diyeceğim ben bu gurur.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun?
Geç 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 geç.
Ya bu bunu Ya bu bunu sikeyim seni.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ya bu bunu sikeyim seni. Sus lan. Büyüklük olarak metrodan sığan bir şey. Bence evet diyelim ama bu sefer. Hayır. Yani taşınabilir. Polisler yerine de taşıyor.
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Ben söyleyeyim. Böyle küçük silahlar oluyor ya arkadaşlar, ateş ediyorsunuz. Belki
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
şöyle ateş ediyorsun. Küçük silah var. Küçük silahlar. Evet. Küçük silahlar. Evet. Genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Hayır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor.
Bence
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol ben beklerim.
şöyleydi. Burası 1, 2, 3, 4. Evet. Yeah, sen attın ha. İyice attın.
Ha tamam yaklaştım.
Ya Rabbi bana sabır ver. Yani kapalı mı? Kapalı değil.
Ya sen bana bir yer...
Hayır. Esnek. Ya esnek değil. Hayır. Hayır. Çalışma masasına bu hayır. Hayır tabii. Duvardan tavana asılabilecek bir şey. Hayır. Bir hediye. Hayır. Ortalama bir banyoda ya da tuvalette bulunan bir şey. Hayır. <clears throat> Bu şey gelir. Hayır tabii. <clears throat> Değil. Giyilebilir. Hayır.
Ya sen bana...
Ortalama mahalle marketinde bana satabilir. Hayır. Vücudunun bir parçası mı bu şey? Hayır. <clears throat> Bunu eline şey evet. Tam yatağına. Hayır. Temizlik yapma. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi hadi. Allah belanı versin. Ben buna sormayacağım. YouTuber'ı sormayacağım. Bak, bu son sorum arkadaşlar. 18 dakika ne? Bayrak ne lan?
Küçük. Silah.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum.
Kardeşim ben sana dinlemeyeceğim. Dinlemeyeceğim. Bu son sorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Tekrar sorma. Oyna. Hop. Evet ben sevdim ya. 55 tane var. Ya bu kadar olsun ya. Arkadaşlar videonun bu kadar. Hadi diyelim mi? Bu arkadaşlar bu video sorularını çıkın. Ben istedim tabii. Hadi görüşürüz arkadaşlar.